Herkese merhaba. İzmir'in o meşhur modern kulesini hepimiz biliyoruz, değil mi? İşte bugün o kulenin arkasındaki güce, yani Mistral GYO'ya bir bakalım diyoruz. Ama öyle kulaktan dolma bilgilerle değil, tamamen şirketin kendi yayınladığı verilerle. Gelin bu dev yapının temellerinde ne var, finansallar ne söylüyor, birlikte inceleyelim.
Şimdi İzmir'in modern yüzü deyince akla ilk gelen yerlerden biri şüphesiz Mistral Ofis Kulesi. Peki bu cam ve çelikten devin arkasında nasıl bir finansal yapı, nasıl bir vizyon var? İşte bu soruyla yola çıkıyoruz ve Mistral GYO kimdir, ne yapar, yatırımcılar için ne anlama gelir, bu konulara odaklanacağız.
Hadi o zaman ilk olarak şirketin kimliğine bir bakalım. Az önceki sorunun cevabıyla başlayalım ve Mistral GYO'yu bir tanıyalım.
Evet, şirketin tam unvanı Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Ama tabii piyasada yatırımcılar arasında hepimiz onu kısaca Mistral GYO olarak biliyoruz.
Peki bu GYO kısaltması ne anlama geliyor? Bu çok önemli. Çünkü bu şirketin bildiğimiz inşaat firmalarından farklı olduğunu gösteriyor. Bir gayrimenkul yatırım ortaklığından bahsediyoruz. Yani temel amacı büyük gayrimenkul projelerine yatırım yapmak, portföyünü büyütmek ve bu yatırımlardan kira geliri veya satış kârı elde etmek. Ve en önemlisi Sermaye Piyasası Kurulu tarafından denetleniyorlar. Bu yapı onlara bazı vergi avantajları sağlarken biz yatırımcılara karşı da tam bir şeffaflık zorunluluğu getiriyor.
Peki bu işin arkasında kimler var? Şirketin kendi açıklamalarına göre İzmir'in önde gelen tanınmış iş insanları bir araya gelerek kurmuşlar şirketi. Bu da bize neyi gösteriyor? Şirketin yerel piyasada köklerinin ne kadar sağlam olduğunu ve Ege'nin iş dünyasıyla ne kadar iç içe olduğunu. Zaten yönetim kadrosuna ve ortaklık yapısına baktığınızda bu yerel gücün şirketin kararlarında ne kadar etkili olduğunu da görebilirsiniz.
Şimdi gelin zamanı biraz geri saralım. Şirketin kısa ama oldukça önemli yolculuğuna bir göz atalım. Bugüne nasıl gelmişler, hangi dönüm noktalarını aşmışlar?
Her şey 2012'de Mistral Yapı adıyla başlıyor ama asıl büyük değişim, asıl kırılma noktası 2016. İşte o yıl SPK onayıyla bir gayrimenkul yatırım ortaklığına, yani bir GYO'ya dönüşüyorlar. Bu sadece bir isim değişikliği değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu şirketin oyun alanını tamamen değiştiren bir hamle. Artık daha büyük projelere imza atabilir, halka açılarak sermaye piyasalarından fon sağlayabilir ve yatırımcı kitlesini genişletebilir demek. Kısacası bugünkü kurumsal ve finansal yapının temelleri işte o gün atılıyor.
Ve bu kritik dönüşümle birlikte şirket bugün de kullandığı resmi unvanına kavuşuyor, Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ. Bu isim aslında bir nevi taahhüt. SPK denetimindeyim, şeffafım ve benim ana işim gayrimenkul portföy yönetmek diyor.
Peki, tamam, şirketi tanıdık. Ama daha fazlasını öğrenmek isteyen, ben bu şirketi derinlemesine incelemek istiyorum diyen bir yatırımcı ne yapmalı?
Şirket bize ne gibi kaynaklar sunuyor? İşte şimdi en kritik bölüme, yani bilgiye giden yollara bakıyoruz.
Mistral GYO bu konuda kapıyı sonuna kadar açıyor diyebiliriz. Yatırımcı ilişkileri ve şeffaflık konusunda oldukça net bir duruşları var. Şirketin mali durumu, borçları, portföyünde neler var, gelecek planları ne? Bütün bu soruların cevabını doğrudan kendi web sitelerinde veriyorlar. Bu ne demek? Bilgiyi kaynağından, aracısız, filtresiz bir şekilde alabiliyorsunuz demek. Ve bilinçli bir yatırımcı için bundan daha değerli bir şey yok, değil mi?
Şimdi ekranda gördüğünüz bu liste sıradan bir liste değil. Bu, şirketin adeta röntgenini çekmenizi sağlayan bir araç kiti. Mesela finansal tablolar. Şirketin kan tahlili gibidir. Nakit akışı nasıl, karlı mı, borcu ne kadar hepsini gösterir. Faaliyet raporları ise şirketin bir yıllık karnesidir. Neler yapmış, hedeflerine ulaşmış mı ve en önemlisi gelecek vizyonu ne, bunu anlatır. Mesela son raporlara baktığınızda şirketin portföyünde nelerin ağır bastığını, kira gelirlerinin döviz bazlı olup olmadığını, bunun kur riskine karşı bir avantaj yaratıp yaratmadığını görebilirsiniz. Hatta merak edenler için temettü politikası. Düzenli temettü ödüyor mu? Karının ne kadarını dağıtmayı planlıyor? Bütün bu soruların cevapları bu belgelerde. Ve tabii bağımsız denetçi raporları var. Onlar da tüm bu bilgilerin güvenilir olduğunun bir nevi mührüdür.
Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde sona doğru yaklaşırken ne söyleyebiliriz? Buradan çıkarmamız gereken ana fikir ne olmalı? Bir sonraki adım ne?
Bakın, bu anlattıklarımızı bir haritanın başlangıç noktası gibi düşünün. Biz size arazi hakkında genel bir fikir verdik. Şirket kimdir, ne iş yapar ve en önemlisi bilgiye nereden ulaşırsınız bunu gösterdik. Ama asıl keşif sizin bu haritayı alıp kendi yolculuğunuza çıkmanızla başlayacak. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, bilinçli bir araştırmanın ilk adımıdır. Unutmayın, şirketin güçlü yanları olduğu gibi, her yatırımda olduğu gibi gayrimenkul sektörünün genel riskleri veya şirkete özel riskler de bu belgelerin satır aralarında sizi bekliyor olabilir.
Ve işte kapanışı yapacağımız o kilit soru, az önce bahsettiğimiz o finansal tablolar, değerleme raporları, şirketin gelecek vizyonu. Acaba şirketin kira gelirlerindeki artış potansiyeli, gündemdeki yeni proje planları veya sektördeki zorlu rekabete karşı gücü hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor? İşte cevaplar o belgeleri satır satır okuyup doğru yorumlamakta gizli. Hepinize bol kazançlı ve bilinçli araştırmalar diliyorum. Hoşça kalın.